Ve MCU serisinde Captain America The First Avenger filmine gelmiş bulunmaktayız efendim. Evet, bu film yani 40'larda geçen, 70 sene önce geçen, tabi o zamana göre, çıktığı zamana göre 70 sene önce de geçen bu filmi izleyeceğiz. Önce şöyle bir bilgilendirme yapayım. Bu film Marvel Sinematik Evreni'nin kronolojik olarak ilk filmi. Hani izleme sırasında ilk film. Öyle söyleyeyim. Hani izleyecek misiniz bilmiyorum ama şu saçımı şöyle mi yapayım? Hı, tamam, böyle daha iyi. Captain America The First Avenger'ı seviyor muyum? İlk ondan bahsedeyim. İyi yanları bende var. Çok iyi yanları var. Ama kötü yanları da o kadar fazla olmasa bile yine de birazcık bile olsa var. Çünkü bu film bence Faz 1'in en iyi yapılan filmi değil ama gerçekten iyi yapılan filmlerinden bir tanesi. Şimdi ilk olarak Chris Evans'tan gireceğim mevzuya. Arkadaşlar, Chris Evans gerçekten yapılmış en iyi castlerden bir tanesi. Özellikle Avengers adına muhteşem, hani Avengers içindeki castlerden birçoğundan bence çok çok iyi. Yani birçoğu demeyeyim de hani zaten şu an ya işte boş verin, çok iyi bir cast. O kadar da abartmayayım. Özellikle bu çenesi, bu köşeli çenesi, işte omuzlarının böyle fit durması, işte göğsünün de fit durması falan Kaptan Amerika'ya aşırı çok yakışıyor. Ben birazcık şaşırmıştım aslında bu işte seçildiğinde, çünkü kendisini önceden hatırlıyorsunuz ki Human Torch, Fantastic Dörtlü'de Human Torch olarak görmüştük ki ondan çok da fazla geçmemişti. Zaten bu yüzden Kaptan Amerika'yı oynamak için bu rolü, yani daha iyi bir rol aslında Human Torch'tan bana göre. MCU'da geçseydi belki oynardı yine ondan ama yani birkaç kere reddetmiş zaten rolü de. Chris Evans'ta hiçbir sorun yok. O gerçekten elinden geleni yapmış ve bence elinden gelenin en iyisini yapmış MCU filmleri boyunca. Yani kostüme gelecek olursak benim en sevdiğim kostümü çok severim. En sevdiğim kostüm Endgame'dekini de çok seviyorum. Winter Soldier'dakini de çok seviyorum. O üçünden bir tanesi ama kostüm aşırı iyi duruyor. Bir kere o dönem işte 40'lar döneminde o Birinci Dünya, ikinci miydi birinci miydi onu hatırlamıyorum. O dönemlere yakışan bir kask modeli, daha doğrusu maske modeli yapmışlar.
Yani gayet güzel bence. Ben sevdim bu kostümü. Sevmiştim daha doğrusu. Daha önceden tabii çok seviyordum da. Bir de böyle kayışlar, o eldivenlerinin işte hafif kırmızıya kaçık olması ama kahverengi olması falan çok güzeldi <laughs> bence. Bu arada bu Kaptan Amerika'nın kostümünü ilk başta herhalde birazcık yani şey zorlanmışlardır. Çünkü Kaptan Amerika'yı Spider-Man gibi tight giydirerek çıkaramazlar hani bence. Hani çünkü saçma durur hani en azından o izleyiciye. Ya şu saçım niye böyle ya? Ya şöyle yapayım. Ya ben bu videolarda çok saçlarımla uğraşıyorum. Yani Chris Evans'ta kostüm dışında hiçbir sorun yok. O gayet güzel. Sadece en sonlarının Avengers'a geçmesi için birazcık zorlandığını düşünüyorum ben. Çünkü hani gerçekten birazcık zorlamışlar gibi bir şey bence burada. Hani direkt After Credit'in o Avengers fragmanı olması, Avengers fragmanı olmasından zaten hafif zorlandığını görebiliyoruz. Onun dışında Red Skull'la dövüşmelerinin, daha doğrusu o ordu sahnelerinin sadece montajdan ibaret olmasına bayağı bir üzüldüm yani. Ya çünkü daha fazla görmek istiyordum bu kostümle en azından. Ve o kalkanı ilk görüşümüz bu. Chris Evans'ın harika vücut yapmış bir de burada. Bayağı o vücudu gayet güzel duruyor. Yani Chris Evans'ı bir kenara bırakalım. Diğer karakterimiz, bu arada filmde Tommy Lee Jones da var. Bu bir tane şeylerden bir tanesi. Komutanlardan bir tanesi. O da güzel ya. Ben Tommy Lee Jones'u Batman nereden tanıyabilirsiniz? Batman Forever'dan tanıyabilirsiniz. Başka rolleri de var tabi ama ben izlediyseniz oradan tanırsınız. Orada Two-Face rolündeydi. Güzel bir şakası da var hatta. En son bu uçağa binecekken işte Agent Carter'ı öpüyor. Sonra işte Tommy Lee Jones'a dönüyor. Ondan sonra diyor ki, ne diyordu? Ben seni asla öpmem kaptan <laughs> falan diyordu böyle. Oralar iyiydi bak. Bu MCU hala iyi gidiyor bu komedi tonunda. Hani eski yeniye göre daha iyi gidiyor en azından. Diğer karakterimiz Agent Carter. Agent Carter'ı ya hep şey olarak düşünmedik mi? Abi böyle işte farklı evrenden bir tane Agent Carter gelsin de bizim evrende katılsın. Avengers'a girsin falan. Ondan sonra Doctor Strange filmlerinde görelim, yanında dursun falan dedik ve yaptılar. Teşekkür ederiz Marvel. Vallahi en sevdiğim Iron Man'den bile çok seviyoruz onu. Şaka yapıyorum tabii ki de. Onu kimse istemiyor ki zaten. Ya bu Agent Carter'ı ben bu filmde bak. Bu filmde gösterip o yaşlı hallerini gösterip çıkarsalardı bu evrenden gayet tadında bir Agent Carter izlemiş olurduk. Çünkü işte ne gerek var abi, Doctor Strange Multiverse of Madness'ta gördük falan hani. Orada da öldü zaten.
Yani MCU'nun şu zamanlarda hala da harcaması düşmanları ve karakterleri. Ya bunu harcasınlar da neyse, bazılarını harcıyorlar ya. Şimdi bence diğer Marvel'ın en iyi villainlarından ve bence Phase 1'in de en iyi villainlarından bir tanesi diyeyim hadi. En iyi villainlarından bir tanesi ve bence çoktan da geri dönmesi gereken bir villain. Kaptan Amerika'nın bana göre en iyi düşmanı mı desem bilmiyorum. Diğer düşmanlar da iyi zaten Kaptan Amerika'nın. Red Skull abi. Ya Red Skull'ı çok iyi yapmışlar ya. Yani buradaki gidişatı bile kötü ama hani şey olarak çok iyi. Oyuncusuna çok uymuş. Onun dışında karakterin tavırları çok iyi. Bayağı o da Kaptan Amerika gibi güçlü. Bu arada biliyorsunuz kendisi de aslında filmde açıklanıyor zaten. Kendisi de bu süper asker serumunu, Kaptan Amerika'nın aldığı süper asker serumunu kendisi de alıyor ama kendisine daha farklı. O zamanlar işte iksir, yani daha doğrusu süper asker iksiri daha böyle profesyonel insanlar tarafından bayağı üst düzeylere çıkarılmadığı için onun suratı Red Skull'a dönüşüyor. Yani güzel. Yani Marvel'da hani umurumuzda olmayan karakterleri getiriyorlar. Ondan sonra işte bizim sevmemizi istiyorlar. İşte ya siyahi yapar ya engelli yapar ya şuradan buradan. Abi getir şu Red Skull'ı ya. Bayağı karizma da duruyor bu. Yani <laughs> aracı da çok güzel mesela. Filmin genel olarak CGI'ları çok iyi değil. Bu arada CGI'ların bazı yerlerde çok kötü. Kaptan Amerika'nın böyle motordan böyle atladı, yani motordan böyle patlamalardan kaçtığı bir sahne var. Orası dehşet. Dehşet demeyeyim de çok iyi değil. Onun dışında Red Skull'ın bu ordusunu selamladığında oradaki yer çok kötü duruyor mesela. Ama bazı yerlerde de toparlıyor. Ya bu filmde Marvel'ın o ilk fazla çoğu kez yaptığı bu Avengers'a gelene kadar bir yer gösteriyor. O yere nasıl geldiğini gösteriyor. Bu filmin başı da öyle zaten. Kaptan Amerika'nın kalkanını görüyoruz. Ve işte bu bayağı buzda falan. Bu arada CGI'ların bayağı kötü olduğunu söyledim. Ya çok kötü değil ama hani o kadar da iyi değil be abi falan. O tip bir CGI'ları var. Chris Evans'ın o küçük hali bayağı böyle işte o küçük halini göstermeleri ve onun gibi böyle fit ve işte boyu uzun bir adamın böyle küçük bir benden bir iki santim uzun birine dönüştürmeleri gerçekten müezzam. <laughs> Muazzam yapmışlar gerçekten.
Yani orası ya bazı yerlerde dikkat ederseniz çenesinden falan anlaşılıyor. İşte nasıl olduğu falan. Yani CGI olduğu çok çabuk anlaşılabiliyor. Ya bir de ben şey saçma buluyorum ya. Hani Kaptan Amerika'yı hep diyorlar önemli olan içindeki iyiliktir oğlum <laughs> falan diyorlar ya, böyle ayar çekiyorlar hep, onu asker ordusuna almıyorlar. İşte steroidi basmadan o küçücük insan <laughs> ne yapabilir ki? O dayak yediği bu sahne var ya, bu kenarda falan bir adam o tiyatroda işte bunlara saygı duymuyor diye dayak yiyor. Orada bunu bütün gün yapabilirim lafını söylüyor. Diğer karakterimiz Toby Jones'u da görüyoruz burada bu. Bu arada Arnim Zola. Daha Arnim Zola bildiğimiz Arnim Zola olmamış hali olarak görüyoruz. O işte kafası gözüken falan değil. Sebastian Stan miydi bu şeyi oynayan? Herhalde Sebastian Stan'di. Onun oynadığı Bucky, yani The Winter Soldier karakteri, kış askeri gerçekten. Bu filmde daha yan rolde aslında. Daha kış askeri işte o demir kollu falan olmamış. Daha sıradan ve güzel iş çıkarmış. Filmdeki oyunculuklar çok güzel. Hani bayağı özellikle Chris Evans çok iyi iş çıkarmış. Burada onun öldüğünü görüyoruz. Bayağı böyle işte kaptan dövüşürken bir anda o şeyden düşüyor, ölüyor. O özellikle bir de o kalkanın, bu kalkanı ilk görüşümüz falan işte o kırmızı, beyaz, mavi renklerinde Kaptan Amerika'nın onu sırtına koyuşu falan da çok güzel. Filmin bazı yerlerinde gaza gelebiliyorsunuz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar da bu filmle alakalı. Ben bu filme 10 üzerinden 6,5, 7 ya da 7,5 falan veririm. Ben bu filmi seviyorum. Kaptan Amerika bence en iyi filmi değil ama diğerlerinden daha zayıf olan bir film. Winter Soldier'dan zaten Winter Soldier bence en iyi MCU filmi olabilir. Onlardan ya Infinity War'da sayarsak ilk 3'te falandır ya da ilk 5'tedir. Söyleyeceklerim bu kadardı. Uzun süredir MCU serisiyle gerçekten kopuktum. Uzun süredir yapamıyordum. Ama geri döndüm MCU serisine. Bir sonraki video Avengers incelemesi, yani MCU serisinde bir sonraki video. Bu arada Spider-Man 2 incelemesi nerede diyeceksiniz. Onu daha <laughs> yapamadım, özür dilerim. Çünkü söz vermiştim aslında X-Men videosunda ama daha yapamadım. Neyse. Söyleyeceklerim bunlar da hepinize. Kanalıma abone olmayı... Dur şöyle yapayım. Niye ben böyle yaptım? Heh. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Like tuşuna basarsanız en azından benim videolarım farklı kişilere çıkar ve onlar da benim videomu görüp beğenebilirler. Bildirimleri açarsanız da bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Çan işaretine basıp tümüne basarsanız olursunuz tümü. İşte bildirimleri açmış olursunuz o zaman. Zaten bunu biliyorsunuzdur.
Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.